Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Cadılar Bayramı'nın ve Brawl Stars'ı gelecek kostümlerine bakacak. Ve gelmesine çok az kaldı. Zaten yarın geliyor. Yarın Cadılar Bayramı etkinlikleri geliyor. Ve böyle bir sezonda böyle bir sezon var. Şimdi gelin bunu izleyelim. Videoya bastık, izleyelim. Şöyle yapayım. Böyle bir şey işte.
This place gives me the creeps.
Cadılar Bayramı ile ilgili.
If I'm here, milady.
Cadılar Bayramı'nın gelmesine çok az kaldı. Yarın geliyor. Şimdi rahatça izleyelim. Burada siz geliyor.
Well, well, what will it be then?
Trick.
<laughs> Oh, I have boo-boo tricks for you. Say hello to my friends on the other side.
That's not good.
Ve şimdi Cadılar Bayramı'nın kostümlerine bakacağız.
Oops.
İşte böylemiş. Ve şimdi baktık. Şimdi Supercell'in hesabından geçelim. Cadılar Bayramı kostümlerine bakmaya. Evet, ilk kostümümüz Hayalet Dalgıç Rico. Bu da bir gizemli kostüm. Yani çok güzel bir kostüm. Buna da yani çok güzel kostüm yani. Diğer kostümümüz de Kafası Tilk. Kafasız Tilk. Bu da bir efsanevi kostüm. Ve geçelim diğer kostümümüze. Diğer kostümümüz de Kızu Kenji. Şimdi diğer kostümümüze geçelim. Diğer kostümümüz neymiş? Bu da çok iyi. Şimdi birazdan bunları da alacağım. Bu da Serseri Ruff. Bu da bir var. Vampir B. Sonra bu da bir Brawl Pass kostümü. Veba Doktoru Crow. Diğer kostümümüz de zaten burada gene aynıları var. Çörter RT yani RT.
Yani burada başka kostümleri yok. O zaman geçelim artık abi. Şimdi ilk kostümümüzü alalım. Neymiş? Hayalet dalgası Rico. Buradan bunu da aldım. Şimdi seç. Diğer kostümümüzü alalım. Neymiş? Bunu da aldım. Bu kostüm de çok güzel. Sonra yani bunu alamıyoruz. Önce sende var mı diyor. O yüzden ben bunu almayacağım. Geçelim diğer kostümümüz. Ay. Şimdi seçe basalım. Buradan vampir B'yi de aldım. Şimdi seç. Bu Crow kostümü vermiş bende. Bunu aldım. Brawl Pass'i geliştir diyor. Şimdi ben geliştirip geliyorum. Şimdi geliştir. Evet, bu kostümümüzü de aldık. Şimdi geçelim o şey kostümüne. 12. kostümünü de alalım. Evet, bunu da aldık. Ve bu da çok bir iyi kostüm. Görüşürüz. Bay bay. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.